Herkese selamlar arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hoş geldiniz. Her gün çalışıyoruz ve her gün video geliyor. Ve bu aralar kripto para camiası kazandırıyor. Biz hep diyoruz bu camia kazandırır, yeter ki çalışalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Binance'de Launchpad, yani ön satışa çıkacak olan harika bir proje var. Space ID. Binance'in desteklediği bir proje. Ve Space ID arkadaşlar bir airdrop yapacak. Biliyorsunuz Arbitrum airdrop'u vardı ve kanalımızı takip edenler, bildirimleri açanlar kazandı. Ve muhtemelen 5000 dolardan fazla para kazanacaklar hiçbir para harcamadan veya 5 dolar 10 dolar harcayaraktan. Bugün de arkadaşlar Space ID'ye bakacağız. Space ID de Launchpad yapmıştı ve airdrop duyurdu. Peki bu airdrop'tan yararlandınız mı? Katılanlar ne kadar kazanır? Ve devamı olacak mı? Şu an bir şey yapabilir miyiz? Bunlara bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Ve haftanın 7 günü oluşturuyoruz bu aralar. Hiç durmadan çalışıyoruz. Sizlerden de beklentimiz kanala abone olmanız, bildirimler açmanız ve videoları beğenmeniz. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar şu an Space ID'nin sitesindeyiz. Burada datasheetlerini vesaire incelediğimiz zaman toplam token dağılımına baktığımız zaman köşede bir şey görüyoruz arkadaşlar. Topluluk airdrop'u. Biz topluluk airdrop'larını çok severiz. Neden? Çünkü bize emeğimizin karşılığı paradır. Yani para harcamadan emek harcayarak kazandığımız para. Peki ne kadar? 200 milyon adet ayırmışlar. Toplam %10 yani. %10'u toplu ayırmışlar. %10'u toplu ayıran proje güzeldir arkadaşlar. Peki bunları kimler alabildi? Öncelikle bunlara bakalım arkadaşlar. Space ID'nin erken kullanıcılarına gidiyor bunlar. Şimdi yani airdrop'un bir kısmı arkadaşlar erken zamanda Space ID üzerinden alan adı alanlara gidiyor. Bakın burada bir sürü alan adı var. Tabii ki bir sürü kategorisi var bunun. Mesela bu arkadaş 0.01 BNB ödemiş. Daha aşağıda daha az, daha çok ödeyenler var. Alan adı ne arkadaşlar? Örnek veriyorum. Montekriptokontu.com'u ben alan adı olarak aldım. Bu benim bildiğim internet alan adı. Bir de bunun arkadaşlar blockchain için olan alan adları var. Name service diyoruz bakın biz bunlara. Bununla ilgili birçok airdrop videosu çektik. Bakın mesela arkadaşlar biz de Sui'de yaptık aynısını. Sui üzerinden name service alan adı aldık ve mesela bu videoda bildirim olarak gönderelim, mutlaka izleyin. Muhtemelen orada da bir airdrop gelecek. Beklentimiz bu şekilde. Yani erken dönem kullanıcılarını ödüllendiriyorlar. Şu an arkadaşlar bir şey yapamıyorsunuz. Yani şu an bir şey yapacağınız bir durum yok. Ama yine ileride açıklanabilir tabii ki. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi bizden kişi başı arkadaşlar 200'er TL kazanıyor. Bir sonraki videoda da bunları açıklıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir airdrop var Space ID'de. Şimdi tekrar ben Arbitrum'a döneceğim. Çünkü Arbitrum'da harika bir airdrop yakaladık. Çok güzel paralar kazanacak inanıyorum topluluğumuz. Bakın arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz. Ben 14 Eylül 2021'de, yani bundan neredeyse 1,5 yıl önce bununla ilgili bir video çektim. Nasıl bakın airdrop fırsatı Arbitrum nasıl kazanabileceğinizi anlattım. Ve arkadaşlar ben mesela 4750 sadece bir hesabından kazandım. Ve bizi takip edenler gönderiyorlar. 2000, 3000, 5000 kazanan var. Multi yapıp 10.000 kazananlar var. Ve ben tahmin ediyorum hani başlangıç fiyatı ne ona bakıyoruz arkadaşlar. Onun üzerinden yorum yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman 23 Mart'ta piyasaya sürecek bu Arbitrum ve destekçileri çok fazla. Şimdi token'ın ne kadar arzının ilk başlangıçta ne kadar arzın serbest bırakılacağı çok önemli. Ama ben şöyle bir beklentide bulunuyorum. Yani 0,1 ile 0,2 dolar arasında bir başlangıç yapabilir. Ama 1 doları rahat bir şekilde görebileceğini düşünüyorum. Yani hiçbir masraf harcamadan bu airdrop'a katılanlar veya 5-10 dolar para harcayarak bu airdrop'a katılanlar arkadaşlar 5000 dolar kazanacak ortalama. Bu yüzden ne diyoruz? Sizlerden ricamız, bugün pazar, pazar bile içerik üretiyoruz arkadaşlar. Burada kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, videolarımızı beğenirseniz, yorum bırakırsanız çok mutlu oluyoruz. Şimdi arkadaşlar dönelim Arbitrum'a. Arbitrum bir Layer 2 protokolü, Ethereum üzerine inşa edilmiş. Ethereum'un zorlandığı kısımlar çözmeye hedeflenmiş bir proje Arbitrum. Ve arkadaşlar 10 milyar ARB olacak ve bunun %11'ini airdrop olarak verecekler. 11,3'ünü airdrop olarak verecekler. Dediğim gibi buna göre de 2 dolara kadar, 1 dolardan 2 dolara kadar potansiyeli var arkadaşlar. Yani 5000 dolar, 10.000 dolar vesaire kazanılabilir. Mesela Ethereum arkadaşlar çok yoğun kullanıldığı zaman çok fazla fee ücretleri kesiyor. Çok fazla scalability dediğimiz ölçeklendirme problemleri yaşıyor. İşte Arbitrum da bunu aşmak üzere geliştirilmiş bir Layer 2, katman 2 projesi. Ve ekibe baktığımız zaman arkadaşlar Ed Felten, Stephen Goldfeder ve Harry Kalodner'ı görüyoruz. Bunlar arkadaşlar çok başarılı isimler. Özellikle bu işin mimarı arkadaşlar Ed Felten. Ed Felten arkadaşlar tüm isimleri biz enine boyuna en ince ayrıntıya araştırıyoruz. Kendisi Beyaz Saray'da CTO yardımcılığı yapmış. Önemli görevlerde bulunmuş bir kişi. Ve bu iki arkadaş arkadaşlar onların doktora öğrencileri. Bu yüzden de güzel bir projeye imza atıyorlar. Şimdi buraya tekrar döndüğümüz zaman investors'lar çok önemli arkadaşlar. Investor'lar, yatırımcılar çok önemli. Burada Coinbase'i görüyoruz. Dünyanın en büyük ikinci borsası ve en prestijli borsalarından biri. Aynı zamanda OKEx'i görüyoruz arkadaşlar. Spartan var. Yani arkadaşlar ciddi yatırımcıları var Arbitrum'un. Bu yüzden de arkadaşlar başarılı bir airdrop olacağını düşünüyorum. Space ID güzel bir airdrop. Arbitrum güzel bir airdrop. Şu an Shiba'yı çekiyoruz. Mutlaka katılın. Güzel bir airdrop oradan alabiliriz. Ve salı günde yeni bir video gelecek. Yine bir testnet yapacağız. Arkadaşlar bu testnetleri hiç kaçırmayın. 1000 dolar, 500 dolar, 5000 dolar, 10.000 dolar.
100 bin dolar kazandıran testnetler bile oluyor arkadaşlar. Node kurulumu vesaire oluyor. Space ID arkadaşlar, burada da bir 10 dolarlık masraf vardı katılmak için. Muhtemelen 500 dolar civarı bir kazanç sağlayacağını tahmin ediyoruz Space ID için. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim Twitter hesabım. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Kriptolarla ilgili önemli haberleri burada paylaşıyoruz. Bu bizim Telegram duyuru kanalımız. Bütün o para kazanacağınız önemli etkinlikleri ilk olarak buradan duyuruyoruz. O yüzden muhakkak burayı takip edin. Telefonunuzda Telegram yoksa bile hemen indirin. Mesela en son paylaştığımız BinaryX, Binance destekli proje. Ücretsiz oynuyorsunuz ama gerçek para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bize özel bir kod var. Monte Kripto Kontu. Oyun size karakter ve oyun içinde size karakter ve skill sağlıyor. Bunları mutlaka takip edin. Aklınıza bir şey takılırsa yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.